Merhaba sevgili arkadaşlar, Nezihe ile Makrome kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle iki renkli güzel bir anahtarlık yapmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, çok basit, örmesi çok zevkli, güzel bir model. Özel günlerinizde dağıtabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz. Bunun için şöyle bir anahtarlık aparatı kullandım ve 2 milim tek büküm ip kullandım. İpimin boyu 90 santim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi dilerseniz modelimize başlayabiliriz. 3 tane hardal rengi, 3 tane de krem rengi ip kestim. Şimdi ben bunları taktım ama diğer 2 tanesini sizlerle beraber takayım diye bekledim. Bakın şimdi arkadaşlar, ipimizi iki kat yapıyoruz. Şöyle alt taraftan içinden geçiriyorum. Tekrar ipi bu aradan geçiriyorum. İki ucu bir yapıp çekiyorum. Şöyle. Diğer ipimi de tekrar takayım, göstereyim. Şöyle alt taraftan doğru ipimi geçirdim. Bu aradan uçları geçiriyorum arkadaşlar. İpin iki ucunu bir yapıyorum ve çekiyorum. Şöyle. Şimdi bunu böyle iplerimi iyice sıkılattıktan sonra yapıştıracağım. Sabitleyeceğim. Şöyle sabitlediğimiz zaman daha rahat öreriz. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar iplerimi şu şekilde ayırıyorum. Sıradaki en baştaki ipimi alıyorum. Diğer renk ipten alarak alt taraftan diğer rengi alıyorum ve düğüm atıyorum. Şöyle 1, 2. Sıradaki ipimi alıyorum. 2 tane düğüm atıyorum. Sıradaki ipimi alıyorum. Biraz şöyle aşağı doğru kaydıracağız.
Şimdi arkadaşlar diğer ipimi alıyorum. Tekrar düğüm atmaya devam ediyorum. Sıradaki ipimi alıyorum. Sıradaki ipimi alıyorum.
Tekrar sıradaki ipimi alıyorum. Tekrar sıradaki ipimi alarak birinci kareyi bitiriyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle düzeltiyoruz. Aynı işlemi şimdi bu tarafa doğru yapıyorum. Bakın kremi alıyorum elime. Hardal rengi ile düğümlerimi atıyorum.
Sıradaki ipimi alıyorum. Sıradaki krem rengini alıyorum. Tekrar sıra ile düğümlerime devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bakın. Buradaki iplerimiz bitinceye kadar şunu da yapayım. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sıradaki ipimi alıyorum tekrar. Her ipim ile iki defa düğüm atıyorum.
Sonuncu ipimi alıyorum şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ipim karışmış. Burada bir karışıklık olmuş. Normalde 2 milim ile yapmıştım. Fakat burada 2 tane ipim 3 milimdi. Onu söktüm. İpimi değiştirip yeniden ördüm ve bu şekilde düzeldi yani. Önce örerken şu krem rengim çirkin olmuştu. Fakat ben iplerimi değiştirince düzeldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, şöyle ipimi önce hardal rengini şöyle düzeltelim. Şu şekilde kesiyorum. Şöyle. Aynı şekilde krem rengi de düzeltiyorum. Kesiyorum. Önce iplerin her ikisini de tarıyorum. Ondan sonra tekrar düzeltip keseceğim arkadaşlar. Ne kadar tararsak o kadar güzel olur. Şöyle. Tekrar şöyle düzeltelim. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Model çok kolay ve örmesi zevkli bir model. Rengarenk yapıp özel günlerinizde dağıtabilirsiniz. Bakın arka tarafı da bu şekilde. Arka tarafı da ayrı bir güzel duruyor. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.